Size selam arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Nisanur. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne açacağımızı gösteriyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Tamam, hazırsınız. Ve bakın bu güzel mi güzel bebeğimizi açacağız. Saçları çok güzel. Ben açıp geleyim. Arkadaşlar, bebeğimizin saçları, her şeyi çok güzel. Şimdi bebeğimizi çıkarmak çok zor oldu. Neden? Çünkü yani bir sürü bir yere bağlanmıştı ve ben aşırı zorlandım. Şimdi bebeği gösteriyorum. Bakar mısınız? Şimdi birazcık bakım yapalım bu güzel bebeğimize. Birazcık kuaförcülük yapalım. O zaman geçelim. Ay merhaba. Ay, merhaba, hoş geldiniz. Ay, hoş bulduk. Benim saçlarım çok dağıldı da bir model yapar mısınız? Ay, hemen yaparız. Yaparım. Oturur musunuz lütfen? Tabii ki de. Buyurun, ben size hemen masayı alayım. Buyurun, burada oturun. Arkadaşlar bu arada benim özel öğretmenim var artık İngilizce için ve bugün ilk günüm olacak. Bunun için lütfen şans dileyin. İlk önce bu güzel bebeğimizin saçlarını tarayalım. Buradan buraları beyaz gibi görünüyor ama çok açık bir pembe. Ve arkadaşlar saçını şu şekilde at kuyruğu yaptım. Şöyle göstereyim. Böyle oldu. Şimdi çantasını getireceğim. Ve şimdi sizlere bu bebeğin özelliklerinden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizin şöyle bir özelliği var. Arkadaşlar şöyle elleri oynayabiliyor, bakın. Böyle ama tabii ki de biraz pahalıya aldık. Şöyle çok kaliteli, plastik değil. Böyle bakın. Ben plastik bebek kullanmıyorum. Şöyle. Çünkü size de tavsiye etmem. Ucuz ama zararlı arkadaşlar. Çocukların tenlerine göre bakın. Yani tenlerine dediğim çocuklara zarar veriyor. Bu şekilde. Ben çok beğendim. Saçlarını göstereyim sizlere. Açayım saçını. Bu şekilde vallahi ben bunun saçını yaparım, tararım. Vallahi her şeyi yaparım. Çok beğendim. Bu bebeği bence almalısınız. Çantası da var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir çantası var. Çok tatlı altın rengi. Şöyle çok güzel mor ayakkabıları var, botları var. Böyle çok güzel kıyafeti var. Saçları da çok güzel. Almanızı öneririm. Ben bu bebeği çok sevdim. Çantasıyla beraber hepinizi öpüyorum. Bay bay. Göstereyim şöyle son bir kez. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.